İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel ve çok çıtı pıtı ve oldukça şirin bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, daha önce bu modelin yapımını anlatmıştım. Ben bu modeli gerçekten çok sevdim. Dilerim siz de modeli seversiniz. Bu şekilde yazmam desenli üç dört renk kullanıyorum yeşille beraber. İp olarak Leylak marka, yazma ise Cenk marka. Hanımlar, daha önce kıvırmıştım ve hemen modelimin yapımına geçiyorum. Her zaman yaptığımız gibi ipimizi ilk zürafaya sabitliyoruz. Şöyle, kusura bakmayın, makine çalışıyor, o yüzden biraz ses çıkıyor, gürültü var. İpimi ilk zürafama sabitledim. Hemen bir zürafa açılmasın diye başlangıçta yapıyoruz. Hanımlar, şimdi ikinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafaya batıp bakın buradaki ipimi üzerine atıp geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle bir pırpır, hemen aynı şekilde aynı boyda bir tane daha. İleriye batıyorum. Aşağı indim. Bir tane zürafa daha. Aslında bu model hiç arada boşluk zürafa bırakmadan devam ediyoruz ama çok sık olduğu için ben bir tane boşluk tavsiye ediyorum. Çünkü çok yorar sizi. O yüzden hiç sıkılmadan yapın diye bir tane zürafa bırakmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle tekrar iki tane pırpır. Tekrar aşağı iniyorum. Bir zürafa oluşturuyorum. İkinciye tekrar iki tane pırpırımı yapıyorum. Ben birazdan sık yaptığımı da göstereceğim. Çünkü daha önce ben bu modeli yapmıştım. Benim size tavsiyem arada bir tane en az e, zürafa bırakmanız. Dilerseniz üç tane de bırakabilirsiniz ama bir tane kesin bırakın, yoksa sizi gerçekten çok çok yorar. Şöyle devam ediyorum.
Hanımlar biraz daha ilerleyip geliyorum. Mantığımız aynı. Bu şekilde altını yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Gayet güzel oldu. Şimdi bu üç rengimizle de üzerini yapacağız. Hemen üzerini bu şekilde göstermek istiyorum. Kafanız karışmasın. Bakın burada ilk pırpırıma ipimi sabitliyorum. Hemen bu şekilde ipimi sabitledim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırıma batarak bir tane zürafa. Hemen zürafaya batıp geriye gidiyorum. Burada bir tane daha pırpır. Şimdi küçük bir zürafa veya pırpır diyelim. Küçük bir pırpır oluşturdum. Küçük pırpırın tepesine çıkarak bir tane daha pırpır yaptım. Şöyle elimle düzeltiyorum ve ipimi buradan koparıyorum. Hanımlar şimdi bir tane yapmış olduk. Bakın buraya bir boşluk bırakıyorum. Buraya diğer rengim, tekrar bir boşluk, tekrar diğer rengim, tekrar bir boşluk, bu şekilde. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane arada bırakıyorum. Bu rengimle tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Kafanız karışmasın. Her e, bakın her e, birinin arasında bir tane boşluk var. Burada hemen altıncıya ipimi sabitliyorum. Tekrar bir pırpır, bir zürafa, geriye batıyorum. Burada bir pırpır, küçük bir pırpır, küçük pırpırın tepesine çıkarak burada bir pırpır ve düzeltiyorum. Bakın düzelttikten sonra burada ipimi kesiyorum. Hanımlar bu rengimizi bitirelim. Diğer rengimize geçelim. Hanımlar bakın bu rengimi bitirdim. Şimdi hemen ikinci rengime geçiyorum. Şuraya değil şuraya sabitliyorum. Çünkü çok yakın yapmak istemiyorum. Çok yakın daha güzel oluyor ama e, çok yoruyor hanımlar. O yüzden bu kadar yakın yapmayalım. Şöyle yine bir pırpır, Bir zürafa, tepeye çıkıyorum. Burada bir pırpır, küçük bir pırpırımı daha yapıyorum. Hemen pırpırıma batıp tepeye çıkıyorum. Ve burada bir pırpır. Yine ipimizi keselim. Kalan buraya, pardon özür dilerim, buraya yapalım. Aynısını var. Şimdi üçüncü rengime geçiyorum. Yine mantığımız aynı. Bakın bir tane arada bırakıyorum. Hemen buraya ipimi sabitliyorum. Yine buraya bir pırpır, bir zürafa, geri dönüyorum. Bir pırpır, küçük bir pırpır, tepeye çıkıyorum ve bu şekilde ipimi koparıyorum. Hemen diğer boşluğa da şuraya da sarı yapıp gelelim. Hanımlar, oyamı bu şekilde bitirdim. Bakın gayet güzel oldu. Çok da hoş bir model oldu. Daha önce söylediğim gibi aynı modeli yapmıştım ama daha sık. Onu da hemen göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde daha sık yapmıştım. Daha sık olduğu zaman biraz yoruyor. Şöyle. Daha güzel ama dediğim gibi daha çok yoruyor. Bu şekilde daha kolay olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.